Vı vı.
Demir, ne yapıyoruz? Arabanın içinde kaldık.
Köpek köpük.
Köpük mü oldu her yerimiz? Aman tanrım arkadaşlar. Arabanın içinde kaldık. BEREN de yatıyor arkada. İstanbul'a yolculuk başladı. Babamız da arabamızı yıkıyor şu an arkadaşlar. Ve arabanın içinde mahsur kaldık BEREN. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Camlar da kapalı. Hava kırk derece. Nefes alamıyoruz şu an.
Ama aşağıda köpük oyundu.
Hava kırk derece, yanıyoruz arkadaşlar. Klima kapalı.
Hayır, donuyoruz.
Camlar kapalı.
Donuyoruz, dışarıda kar yağıyor bakın.
Ay kar mı? Ay köpük o, ne karı? Bak ya. Beren. Şakacı Beren. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa, arkaya da vuruyor.
Hep buraya kuşlar kaka yapmış. Babamız da o kuşların kakasını yıkamak için her yer, evet her yeri köpükledi şu an.
Bakın şurada da var. Arkada da var.
İstanbul'a gitmek için değil mi Demir?
Otelden çıkıp
Evet.
Demir, tatilin nasıl geçti?
İstanbul'a gidiyoruz.
Çok güzel.
Çok güzeldi.
Bakın.
Çok güzeldi. Ay Demir ayağını da parmağına da ne battı buraya?
Ot. Ot.
Ot batmış havuza girerken.
Bana da battı.
Evet, Beren'e de batmış. Ve şu an bembeyaz oldu her şey. Ay çok sıcak olmadı mı arabanın içi?
O yüzden, o yüzden arkadaşlar ayağımın hatırına sizden like bekliyorum.
Evet, ayağının hatırı için like istiyormuş.
Camdan açılsın.
Camlar açılırsa ne olur biliyor musun Demir? Bizim buranın hepsi ev, o, evin diyorum ya, arabanın içi hepsi her yer su olur, köpük olur. Camlar açılırsa.
Soğumaz.
Bir şey olmaz mı?
Evet.
Nasıl bir şey olmaz ya? Köpükler içinde mi kalalım?
Evet.
Sırılsıklam oluruz.
Sısya. Anne bir kapat.
Aa arkadaşlar. Bakar mısınız? Bembeyaz oldu. Ay şurada köpükler inmiş biraz. Sanki biraz inmiş.
Verin ben de arkayı göstereyim. Arkada da inmiş.
Evet bakın burada babamızı görüyorum. Fırçayla gelmiş. Baba <laughs> fırçaladı babamız bizi.
Anne de fırçalıyor.
E, önü de fırçalıyor. Evet. Gördüğünüz gibi her yer fırçalanıyor. Beren'le Demir'in de yatağı orada tabii ki. Görüşürüz arkadaşlar. Biz arabanın içinde şu an sıcaktan patlamak üzereyiz. Bayılacağız.
Çıldıracağız.
Bayılacağız. Çok sıcak. Ağlamak istiyorum.
Korna.
Ah, ah, konuya basıyor BEREN de. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.